Dur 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 sen sana çekeyim.
Selam arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz?
İkinciyi de atmış.
Bizler çok iyiyiz, çok şükür. Bugün de kuşlarımızı uçurmaya geldik. Bugün hangilerini salıyorsun? Uy kuzum benim. Miski değil mi o? Gel. Gel oğlum. Gel. Uy kuzum benim. Oğluma bak oğluma. Fişek gibi gitti. Çıkışa bak. Ay. Gittiler değil mi?
Gittiler diyor. Şurada seferi yaparken çekeceksin. Çamın altında ne işin var senin ya? Kuş kalkarken çekmiyor da çamın altında duruyor. Sen böyle mi video çekiyorsun?
<laughs> Sen kendini niye alıp çekmiyorsun o zaman, benim çektiğimi beğenmiyorsan.
Hayret bir şey ya. Gittiler mi diyor ya. Şurada duracaktın onun.
Ta orada atıyor ama telefonda görünmüyor taklattıkları.
Ya boş ver. Onun kalkışını çekeceğim. Bir kalkışını çekeceğim, bir inişini. Ondan sonra bırakacağım.
Ha öyle. Gittiler ama.
Gittiler şimdi, gittiler şimdi orada durduracağım işte.
Aha.
Yine girdi mi gitti mi?
O minik geldi minik. Yavru. Ağaçların oradan şey yapıyor. Ha, bak. Şşt. Kedi mi geldi gene? Niye korktu onlar? Taklattı, gördün mü orada oncacık yerde?
Hangisi?
Ha birisi taklattı orada. Oncacık yerde taklattı. Aferin onlara. Sen boyun daha uzun. Sen şunu sen çek istersen bugün. Aferin benim oğluma. Kuzum benim. Minnak. Hangisini çekeceğimi şaşırıyor. Bir oradan bir biri bir taraftan geliyor ya. Bak. Al azıcık sen çek. Senin boyun da uzun ya. Kolum yoruldu. Hı. Hı. Al.
Böyle çekerken nasıl şey dönüyor ben anlamadım. Yan dönmüş gibi oluyor ya telefonu. Miskinin taklalarını çok yakalayamıyor. Aferin oğlum, attı bak. Gördün mü babası? Attı bir tane oğluşum takla. Gel. Biz bu yavruya bir at verseydik.
Vallahi o tarafa fazla gitmeyin. Kediler geliyor. Saldırabilir. Geldiler bile. Bak iki tanesi birden geldi. Gelin bu tarafa. Aldığından gider size vallahi. İkisi de orada bekliyor. Kaptayla gider size. Geliyorlar bak. Hıdır ikisi de geliyor. Sen he, bu tarafa gelme. Döndüğün anda ikisi birden geliyor.
Burayı yükseltecek.
Bu tarafa al biraz. Ta nereye gittiler?
Gözleri çekilmiş, vitamin eksikliği var onun.
Evden vitamini getirip verseydik, sularını katsaydık. Kediler de oradan gelip birden saldırmasın ha. İkimiz de bu tarafa geldik.
Yapar vallahi.
Üç tane oldu orada kedi.
Yapar vallahi. Bir tane şey kalkamaz. O kanatları, kanatları bantlı olan. O da kalkamaz da. Yine de şeyde. Kalkmaya çalışır.
O tarafa gitmeyin fazla. Vallahi üç tane kedi bekliyor bak orada.
Bir tek kanadı bantlı olan kalır vallahi yerde. Gerisi gider. Gerisi uçar.
Ondan sonra bir daha indiremeyiz de yere.
O yan, yolun o yanına atlamış.
Atlamışlar mı o tarafa iyi?
Yolun o tarafına atlamış.
Uçmayı hiç düşünmüyorlar. Yerde rahatlar.
Şu. Ben gelene kadar Mustafa sen.
Azıcık kaldırsana şöyle birazcık hafif.
Baksana yıkılıyor ya. Gözlerini çekip.
Ya ona vitamin getir, getirelim getirelim.
Bir tane atacağım. Atacağım. Canavar gibi olur vallahi. Mustafa'ya değil de Ali'nin oradan ne bir atar. Onu bu gece dışarıda bırakayım. Ya şu erguvan ağacından gözükmüyor aslında. Bunun altlarını da keseceğim aslında.
E söyledim.
Tam kedilere doğru şey diyor, itiyor kuşları.
Daha orada siyah kedi.
Nerede?
Daha orada.
E sen kuşlara da kuşları ona doğru itiyorsun.
Ah, aa orada bak kedi.
Kedilere doğru itiyorsun kuşları. Ters tarafından gitmiyorsun ki kuşları. Diyor, kedilere doğru itiyorsun. Hep ters tarafta duruyor.
<laughs> Sen benimle niye uğraşıyorsun ki ya, anlamadım yani.
Niye o zaman ters tarafta duruyor kuşlar? Bu tarafta dur. Zaten kedi bu taraftan geliyor. Niye benimle uğraşıyorsun?
Sen derdin ne benimle? Sen kameramanlık yapıyorsun, daha ne istiyorsun?
Ha, kameraman. Kameraman da var.
Evet. Zaten ben çektiğim için kadın, kadın çekiyor diye o yüzden fazla ilgi çekmiyor.
Seyisler.
Cinsiyet ayrımı yapılıyor.
Ben miskiyi kalkarken şeysin çekecek.
Niye sadece erkekler güvercin uçurabiliyor, erkekler seviyor? Kadınlar neden sevmesin ben anlamıyorum. Ayrımcılık, cinsiyet ayrımı yapılıyor.
Ya o taraftan gel.
O yüzden biraz erkeklere sitemim var.
Bak o taraftan geliyor. Gel gel. Kafana şuradan taşın birisini kafana koyayım gel.
Ben hayvanları çok seviyorum. Güvercinleri de çok seviyorum. Evde şu an yirmi tane muhabbet kuşum var.
Saydım o muhabbeti bir, birisi ölecek bu evde. Saydın ya. Bak bak nasıl geliyor.
E, dün zaten sarı lim kuşum ölmüş, eve gitti.
Nasıl geliyor? Nasıl geliyor taraftan?
Sapasağlam da eve gittiğimde ölmüş yavrunun bir tanesi.
Geliyor.
Çok üzüldüm.
Gel gel.
Tatile gidenler de bize getirdi kuşlarını. Muhabbet kuşlarını. Onların kuşları da var misafir olarak bizde. O yüzden lütfen cinsiyet ayrımı yapmayın arkadaşlar. Rica ediyorum. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın.
Sen nereye gidiyorsun? Sen nereye gidiyorsun?
Alay da çıkar bugün. O öbürü şey de alay da çıkar ya. Üçünü sal bugün.
Hayır. Yürü. Uçmuyor.
Bak gitti ağacın arkasında takla atıyor.
Ha, gidelim uzaklaşma. Kaybolun. Kırlangıçlardan nasıl dalıyor? Her taraf kırlangıç ya. Ben bakayım. Kuşun üzerinde çok çalışmak lazım. Bunun üstünde çok çalışmak lazım. Ha, yem yiyecek, yem yiyecek. Yiyecek yani. Tam geldi oraya kondu ya. Yavruyu da alıştıracak.
Ay, sineklerden. Bu seneki sinekler bir acayip ısırıyor ya.
Ne yapsın? Kuş.